Bebeklerim yeni evlerini görmeye hazır mı bakalım?
Yapma baba. Ne bebeği, hadi ama. Ben yakında son sınıfa başlıyorum. Ve üniversiteden atılmaya hazır olacağım.
Üniversiteden atılmaya hazır olacağım. Üniversiteden atılmaya hazır olacağım.
Üniversiteden atılmaya hazır olacağım.
Üniversiteden atılmaya hazır olacağım.
Üniversiteden atılmaya hazır olacağım.
Zaten size söylememiştim. Ben bu bebeklerle konuşuyorum. Hele yeni banyoyu bir görün. Size kromajlı duvar rafı yaptırdım.
Ev farklı ama babam hala aynı şaşkın.
Baba belki şaşkın. Ama saçı harika. Ve işte...
Oh!
Aman tanrım, yok artık.
Ama bu bizim mobilyamız değil ki.
Aha, 24 taksitle bizim oldu. Vade farksız hem de.
Yeni mobilya almışsın. Hem de bana sormadan. Üstelik hoşuma gitti. Hemen oturmalıyım.
Şu parçalı kanepeye otur. İçi çift dolgulu.
Ah!
Oh, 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 oh.
Evcil hayvana da dayanıklı.
Bu ne işe yarıyor?
Uzaktan kumanda.
Daha yeni tanıştık ama galiba sana aşık oldum.
Eğer bunu sevdiysen git de önce kendi odamdakini gör.
<laughs> Bu evden hiç taşınmayacağım.
Bu olasılık aklına gelmedi değil mi?
Turnede iyi eğlenceler dilerim Şekeroli. Sen dönene kadar çok mutsuz olacağım. Burası harika olmuş. Evet, gözyaşlarım yüzünden önümü bile göremiyorum ve... Pizza fırını! Şu anda konuşamıyorum, kapatmalıyım. Vay canına.
Biliyorum.
Nasıl?
O yaptı.
O mu?
Biliyorum. Aha.
Vay. Herkes sürekli buraya gelmek isteyecek.
Evet, ben onu da düşündüm. Lise son sınıfın en sosyal kızı olacağım. Ben. Yani biz. Biz dedim çünkü o sırada bizi düşünüyordum. Ya evet. Burayı çok sevdik baba. Ne yaptığımı gördün değil mi?
Demek burayı çok sevdiniz. Hele yeni yatak odanızı görün bakalım. Tennessee'den özel bir şey getirttim.
Önce Blue Jean, sonra bu ev. Dahası da mı var baba? Dünyanın en tatlı babası değil mi?
Ben değil diyorum. Niye baban eski odanı olduğu gibi buraya taşımanın seni mutlu edeceğini sanıyordu ki?
Tennessee, 2 ay önce.
Ah, bu oda beni çok mutlu ediyor. Bazen içimden onu alıp Malibu'ya taşımak geliyor. Babamın ne düşündüğünü kim bilir? Gökkuşağı domuzcuğumu bırak.
Gökkuşağı domuzcuk mu?
O zaman 6 yaşındaydım. Kötü rüyalarımı kovuyordum.
Bu rüyayı da kovabilir mi?
Bu haksızlık. Benim eski odam Tennessee'den gelmedi. Sadece yeni bir müzik seti, yeni televizyon ve yeni şilte, yeni anılar.
Buna bir çare bulman gerekir. Lise son sınıfı bezli Daisy ile geçiremem.
Aldım ıslak.
Kapa çeneni, umurumda bile değil.
Pekala. Size delilik gibi gelebilir ama Tennessee'deyken bir keresinde yatak odanı çok sevdiğini, hatta onu paketleyip taşımak istediğini söyledin, değil mi?
Gerçekten söyledin mi?
Sözünü kesme, kabalık olur.
Her neyse. Odanı çok sevdiğini ve seni mutlu ettiğini gördüm. Sonra bu çiftliği aldım ve kendi kendime evet Robbie Ray, başladığın işi tamamla bakalım dedim. Kızının yatak odasını da götür. Sonsuza kadar mutlu olsun.
Çok teşekkür ederim baba. Bunu hak edecek ne yaptım bilmiyorum. İnan hiç bilmiyorum.